Zootropolis, her türden hayvanın barış ve uyum içinde yaşadığı yer.
Bence de yeni komşunuz.
Bizde gürültü çok olur.
Bunun için gelip kapımızı çalma sakın.
Z P A'nın ilk tavşan polisini davet ediyorum.
Dünyayı daha güzel bir yer yapıyor muyuz?
Judy Hopps.
Şehrimizi korku ele geçirmiş durumda.
Vahşileşenlerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
İlk tavşanımız Memur Hopps park görevi.
<laughs> Efendim, ben sıradan bir süs tavşanı değilim.
Çuvallarsan istifa edeceksin.
Anlaştık.
Disney'den.
Ve bir davayla ilgili birkaç sorun var.
Keşke gerçek bir polis bulsalarmış.
En önemli tanığımız o ve...
Hayır, ben değilim, o.
Hey! Plakayı araştırmanızı istiyoruz.
Birini tanıyorum.
Bunların hepsi tembel hayvan. Bu davayı çözmek için zaten otuz altı saatim kaldı.
Siz tavşanlar çok duygusalsınız.
Seni bırakıyorum. Ne? Tamam, çıplaksınız.
Elbette biz naturalist bir kulübüz.
Eğilin bakalım.
Hayat bazen zordur. Hepimiz hata yapıyoruz. Değişimin sizinle başladığını fark edin.
Dev Baba bu şehirdeki en tehlikeli mafya babasıdır.
Disney'den Zootropolis.
Dev Baba bu mu?
Ha?
Bu zaten.
Dur, yapma yapma.
Babacığım, düğünümde kimse buza atılmayacak.
Mecburum bebeğim. Baba buna mecbur.
on Haziran'da sinemalarda.